Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Arkadaşlar bugün M M C programı yapacağız. Şu verdiğimiz siyah aparatın yazılımı arkadaşlar. Bunları kullanmadım. Bunları çoğu zaman kullansak da çoğu M M C'leri çözemeyiz arkadaşlar. Şifreli M M C var. Okuturken bozuyor veya lisans anahtarı var, key anahtarı var veya işletim sistemi olan neri var. Yani çoğu M M C'leri çözemiyoruz böyle programcılarla. Bu işleri bilen bilir zaten. İşte R T sekiz dokuz H gibi veya bunun gibi arkadaşlar. Hem hızlı olmuyor arkadaşlar. M M C okuduğunuz zaman yavaş zaten arkadaşlar. Bilen bilir. Yani yavaş, e, okuyor. Yavaş yazıyor. Hatalı yazabiliyor. Müdahale edemiyorsunuz. Şimdi bunu arkadaşlar sileceğiz çalışan kartı. Bununla M M C'ye yükleyeceğiz. Yani R T sekiz dokuz H'da aldığımız dosyayı arkadaşlar hızlı bir şekilde yükleme yapacağız. Şimdi çalışan kart var. Bu yazılımla yükleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi çalışan kartı erase yapacağız. Sileceğiz. Enerjiyi çıkartıyorum. Çıkarttım arkadaşlar. Burada bilgisayar versiyonuyla kendimin arkadaşlar sileceğim. Normal öteki yazılımla da silerim. Hiç uğraşmadan sileceğim. Erase yapıyorum. Bir daha yapayım. Şimdi sağlam alalım. Sildim arkadaşlar şu anda. Connect diyorum bir daha. Enerjiyi çıkartıyorum. İşin sönmesini bekliyorum. Taktığım zaman error veriyor arkadaşlar. M M C sildik. Enerjiyi çıkarttık. Çıkarttıktan sonra buradan U A R T girişini söküyoruz. Şimdi komple silindiği için de arkadaşlar kristaller kısa devre yapmayacağım. Gene okumazsa siz kristaller şunları da kısa devre yapmak gerekiyor. Bazı kartlarda arkadaşlar. Şimdi bu yazılımla arkadaşlar referansa bastığımız zaman bakın M M C'nin gigabyte'ını gördü. Bunda key anahtarı var mı bakalım. Bak lisans anahtarları var arkadaşlar. Burada bak eşnalı. Şimdi bizim görevimiz write yapacağız. Burada arkadaşlar dosya seçeceğiz. R T sekiz dokuz H'da aldığımız bir tane dosyayı seçelim. Burada arkadaşlar neresi bu? Bu işte bu dosya. Boot bir, boot iki M M C bin dosyası burada arkadaşlar. Write'ye bastığımız zaman şu anda M M C'yi yazdırıyoruz arkadaşlar. M M C dosyasını.
Şu anda yüzde bir dedi arkadaşlar. Devam ediyor. Şu anda aldığımız dosyayı yüklüyor arkadaşlar. R T sekiz dokuzdan aldığımız dosya yüzde iki. Hızlı bir şekilde atıyor arkadaşlar. Sildiğimiz M M C'ye R T sekiz dokuzda açılan dosyayı yüklüyor. Sesi kapatıyorum arkadaşlar. Bittikten sonra devam edelim.
Arkadaşlar, şu anda M M C programlamayı yaptı. Çıkartalım şimdi. Söktük şunu. Bu artı takıyoruz arkadaşlar. Gerçekten yükledim yüklemedim. Takmasak da önemli değil. Şimdi bakalım arkadaşlar yüklemiş mi? Connect diyelim.
Geldi. Gene ne derdin var?
Sayende hiçbir
R T sekiz dokuz H'da aldığımız dosya arkadaşlar. Hızlı bir şekilde yükledik. <coughs> Ya bu öbür yazılım alacağınız ya bu şimdi yüklediğimiz yazılımı isteyeceksiniz. Ya bunu isteyeceksiniz ya da o siyah yazılım vardı önceki videoda. İki ta-, bir tane şansınız var arkadaşlar. Şu anda R T sekiz dokuz H'la aldığımız dosyayı arkadaşlar. Vatandaş bakın E B A T V bana yüklemiş. Kendini geliştiren bu işlere yatırım yaparsan kazanırsın. Bedavacılıkla bir yere varamazsınız arkadaşlar. Bazı arkadaşlar bedavacılık. Bizden ürün alıyor. Yani sonra bir daha yeni sistem istiyor ücretsiz arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Tablet versiyonu aldıysan tablet versiyonunda yeni yazılım eklendiği zaman veya işte yeni yazılım istiyorsan ücretini veriyorsun. Veya bilgisayar versiyonunda da öyle. Veya ekstra yazılım istiyorsan ücretini veriyorsun. Şimdi sen panel tamir ediyorsun. Adamdan beş lira veya kart tamir ediyorsun. beş lira alıyorsun. İşte müşteri sana beş lira verdi diye bir dahaki televizyon getirdiği zaman bedava yaptırmaya çalışıyor mu? Yapıyor mu? Yapmıyor. Bizde de öyle arkadaşlar. Bu işte sonra yazılım istiyor arkadaşlar. Vermeyince hani bizi kötüleyen adi karaktersizler var. Ben vermiyorum yani. Yani tablet versiyonu almışsın. İşte üç yazılım kere almışsın. Şu anda beş yazılım var. Farkını verirsen tablete yüklüyoruz veya bilgisayar versiyonuna yüklüyoruz. Farkını vermezsen yüklemiyoruz. Herkese hayırlı işler arkadaşlar. Bize ustalarımıza her türlü yardımcı oluyoruz. Ee, bu A sistem, B sistem, C sistem, tablet versiyonu veya bilgisayar versiyonu yenilenmiş alanlara bunun bir tane yazılımı ya bunu ya birini veriyoruz arkadaşlar. Herkese hayırlı işler.